Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Sonunda beklenen gece yaşanacak mı? Seher'le Yaman aşkı bebek ile taçlanacak mı? Zuhal yaşananlardan sonra ne yapacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Analizimize geçmeden önce Seher ve Yaman çok mutlu olsun diyorsanız beğenmeyi, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Emanet severler olarak muradımıza erdik arkadaşlar. Çok beklediğimiz Seher ve Yaman'ın evliliği de artık gerçeğe dönüştü ve ilk gecelerini yaşadılar. Uzun zamandır beklediğimiz güzel sahnelere şimdilik doyacağız arkadaşlar. Bu sahnelerin çok uzun süreceğini sanmıyorum. Ne zaman Yaman ve Seher'in mutlu olduğunu sahneler yayınlansa reytinglerde bir düşüş yaşanıyor ve Nazmiye Hanım bunun acısını bizden çıkarıyor. Güzel sahneleri izlemeyi seviyoruz ama böyle de diken üstünde durmak zor geliyor. Nereden hangi kötünün çıkacağı hiç belli değilken bir de şimdilik ortalık temiz arkadaşlar. Bir süre daha Yaman ve Seher aşkını bol bol izleyeceğiz. Sorun asıl şimdi başlayacak. Yaman Seher aşkını kıskanan bir Zuhal var ve odasında kudurmaya devam ediyor. Zuhal'i daha da kudurtacak bir haber konakta sevinç ile karşılanacak arkadaşlar. O da Seher'in hamile oluşu olacak. Bu aşkı çocuk ile taçlandırmak olmazdı. Sizce Yaman baba olacağı için sevinecek mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Böylelikle analizimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.